Arkadaşlar Mehmetcan Gamer hepiniz hoş geldiniz. Şimdi e, Minecraft çekeceğim. Herkese söyleyeyim, Hunger Games çekeceğim. Bir, bir kere bir kez çekeceğim. Fazla çekmeyeceğim. Bir veya iki kez. Arkadaşlar kasıyor. Arada kasıyor yani. Hep kasmıyor. Arkadaşlar ne oldu bilmiyorum. Girmedi. Arkadaşlar girmiyor. Bir dakika tekrar S. Ha bu arada size göstermiş olurum. S G nokta L B S G nokta L. Evet arkadaşlar.
Bir dakika, ben kanalın adını değiştirdim, değişmiyor.
Evet arkadaşlar. Ya, pardon arkadaşlar, özür diliyorum sizden. Arkadaşlar girmedi. O zaman şey oynayalım arkadaşlar. Kafa topu oynayalım. Evet.
Kanal tanıtımı yapıyorum. Video tanıtımı.
Evet arkadaşlar, yanıma Erkin geldi.
Evet, merhaba. Arkadaşlar benim kanalım da Gereksiz Adam Vlog kanalı olacak. Lütfen takip edin lütfen. Abone olmanızı çok istiyorum. Challenge da yapacağım. Ee, istediğiniz challenge'ı söyleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bunu açıklamalar kısmında büyük bir ihtimal bulabilirsiniz. Öbür videolarda da bulabilirsiniz. Gol attık arkadaşlar. Gol. Arkadaşlar ben bu oyunu biliyorum. Ben oynadım bayağı bir. Yani iyi oynuyorum da. Sizin için yeni başladım. Daha gündüz başladım. Görüyorsunuz arkadaşlar, fark görüyorsunuz. Çok güzel de gol yedik ama. <laughs> Erken gitti arkadaşlar. O da bu, bu seferlik geldi.
altı iki. Arkadaşlar fark açtık ya. Arkadaşlar e, yarın e, akşam gelebilir video. Haberiniz olsun. Yarın gelebilir akşam. Arkadaşlar belki yarın çeker, çekerim. Ee, belki pazartesi çeker, cuma günü atarım. Belki pazartesi çeker, salı atarım arkadaşlar. Belli olmaz yani. Arkadaşlar bir yere, bir yere gittiğimde çekemiyorum, atamıyorum, çekemiyorum. Arkadaşlar ee, yarın şey çarşıya çıkacağız, biliyorsunuz babamla çarşımız var, çok güzel. Çarşıya çıkacağız, orada ee, dolaşacağız. O, o videosunu çekeceğiz çarşıda. Video çekeceğiz. Arkadaşlar bir de kart alırsak kart çekilişlerini atarız. Haberiniz olsun. Kart açılımı yaparız. Yani. Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandırıyorum. Herkese görüşürüz. Görüşürüz. So sağlıcakla kalın.